Biz hoş geldiniz. Bugün size soru cevap paketi açacağız. Açalım bunu.
Evet.
Bir dakika bir dakika. Öncelikle göstereyim.
Şöyle abone ol yazıyor. Ve burada fıstığın sürpriz.
Arkasında fıstığın kutusu.
Ben çekebilir miyim?
Aa, o yanlışlıkla açıldı. Kendiliğinden.
Şöyle biraz koyar mısın?
Şimdi ilk sorumuzu çekiyoruz. Sen çekme, Sıla çeksin.
Evet.
Tamam.
En sevdiğim paket hangisi?
Şurada bu
Buradan hangisi? Buradan.
bugün yaptığımız bunlar.
Evet. Buradan
Hangisi?
School Bag.
Evet, ikincisi.
Çünkü çok var. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi buradan arkadaşlar eskiden yaptım. Burada da school paketi. Bunu da Elif ablam yaptı. Şimdi diğer soruya geçelim. İlk önce bunları yerleştirelim.
Evet. Diğer sorumuz.
Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Ay, burada iki tane var. Yok, bir taneymiş. Ben arkadaşlar okuyorum.
Sıla'nın yap.
YouTube'a nasıl başladı? İlk önce bir saniye. 3, 4.
Evet.
Evet, YouTube'a şöyle oturuyordum. Sonra TikTok falan video atıyordum. Sonra da aklıma geldi YouTube'dan şöyle paket videoları izliyordum. Sonra aklıma geldi ben de bir YouTube'a video atayım paket videoları diye. O zaman işte öyle başladım. Şimdi diğerine geçiyoruz.
Arkadaşlar bu arada Sıla ve ben hazırladık bu soruları.
Evet.
Buradakine bakalım.
Evet.
Ne böyle bir şey.
Bir dakika.
Arkası.
Kağıtlar nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Kağıtlar ya sobaya gidiyor. Yani yakıyor. Ama bazenleri de geri falan gidebilir görürsem yani atıyorum.
Yani
Şimdi diğerine geçelim.
Bakalım. Şöyle tutar mısın?
Şöyle öğlen kanalının olduğunu nasıl? Ne?
ailen kanalın olduğunu nasıl karşıladı?
Yani bir şey demediler ki.
Sen yüzünü gösterme falan dedi değil mi?
Evet öyle dursun. Ben neden katladıysam.
<laughs> Yani. Koy şöyle sıla sıla.
Diğerine geçelim. Amma da koymuşsunuz siz. Şöyle.
Ben 6 sorusu koydum.
Burada en sevdiğim renk. En sevdiğim renk mavi.
Mavi çok güzel.
Ama sarı da tabii. Ben bunları niye katlıyorum?
<laughs>
Hangi renk? Mavi ve sarı.
Mavi. Evet. Bir de pembe.
İlk mavi değil mi? Benim ilk pembe. Ne
Squish yapım videosu çekeceğim. Belki ama çok evde çok ses olduğundan belki çekmeyebilirim.
Evet.
Yine katladım. Sonra
Aa, bu benim için. Ben yine hep küçük yapıyorum.
Çünkü Sıla hep ince yapmış.
Hem de ben pembe yapıyorum hep.
şimdi burada seni taklit edenlere ne diyorsun?
Taklit edenlerle.
Bir şey demiyorum yani.
Kaç tane koydunuz?
<laughs> Bu da benim.
Ben 6 tane koydum sadece. Sıla çok koymuş bence.
20 abone özel paket gelecek mi?
Gelecek ama tabii olalım o yeter ve bir de şey sahip olmaya çalışıyorum ve ona gel ne?
16. 16 abone.
Evet.
4 abone daha olursanız çok mutlu oluruz.
En sevdiğin YouTuber.
YouTuber.
En sevdiğin YouTuber.
Aslında arkadaşlar direkten sorulduğunda hemen aklımıza gelmiyor ya.
Yani en sevdiğin YouTuber kim ya benim?
Kendin değilsin. Tabii kendinsin.
Kim?
Kendinden başka.
He?
Kendinden başka.
He, yok düşüneyim vallahi.
Arkadaşlar biz en iyisi durdurup gelelim çünkü çok uzun olabilir.
Arkadaşlar en sevdiğim YouTuber kanalı Dobişko TV.
<laughs> Dabişko.
Onu ben de seviyorum, takip ediyorum.
Ben de.
Şimdi soru cevap paketi yapmayı seviyor mu?
Hayır, paket yapmayı seviyor musun? Sonra cevap yap.
Paket yapmayı seviyor musun?
Evet, hem de çok seviyorum. Zaten şu an 20 tane mi ne paketim var.
Oo.
20'yi de geçik. 21, 24 falan vardır. En sevdiğim
Sevmediğin renk, en sevmediğin renk.
en sevmediğim renk kahverengi ve yok, kahverengi. Bitti galiba. Yok, bir tane kalmış.
<laughs>
Bakalım başka var mı? Yok, bu kadarmış. Sofraya kurtuldum artık. <laughs> Şöyle açalım. Dur, görünmüyor. Seni sevenlere ne diyorsun? Ne diyeyim?
Bence sen de onları seviyorsun.
Seviyorum ama tabi isteyenlere istediği paketi yaparım arkadaşlar. Lütfen yorumlarda yazın.
Kar yağıyor yorumlarına yazabilirsin. Sadece onun açık.
Kar yağıyor videosunun yorumlarına açık.
Evet, onu da çünkü çocuk kanalı olduğundan bu
Sadece bir tane yorumla. Bir videoda değil mi?
evet, bir videoda oluyor. Birkaç videoda da oluyor, bilmiyorum onu. Onu istediğinizde onu yazın.
Bizim bir.
Bay bay arkadaşlar. Devamı gelsin mi? Bay bay.
Bye.
Arkadaşlar devamı gelsin mi? Tabii yorumlara sorular yazabilirsiniz.
Part yani ikinci bölüm. Bay bay.
Bye bye.